Günaydın. Bugün yine bir turla karşınızdayız. Videoları ben çekeceğim ağırlıkta. Emre Hocam rahatsızlığından dolayı bugün turumuza katılamayacak. Bugün Beynam ormanlarına doğru hareket edeceğiz. Şimdi ben evden çıkıyorum. Onlar depoya gelmişler. Gözlemlerimizi sizinle paylaşacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Eş Pedal Derneği'nin deposuna gelmiş bulunmaktayız. Deniz Hocam ve Mustafa Hocam da buradalar.
Merhabalar. Şimdi Eşpedal Derneği'nin burada deposu var. Bir arkadaşımızın desteğiyle onun dükkanında burada bisikletlerimizi burada muhafaza ediyoruz. İçeride de birçok bisikletimiz var. Şöyle göster. Eşpedal Derneği burada hafta birkaç defa toplu sürüşler yapıyor.
Bugün inşallah Gölbaşı Beynam ormanlarına doğru gideceğiz.
Gençlerle buluştum. Konya yolunda Ankara kapısındayız. Devam edeceğiz.
Hoş geldin.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
You're some kind of butterfly.
Merhaba. Emre nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de sağ olasın.
Valla Mustafa aradı, bir hafta çıktım ben. Güzel oldu ya.
Hayır. Bakalım.
Su almaya gitti şimdi.
Gidebilirsek Beynam'a gideceğiz.
25 kilometre falan buradan.
Ha öyleymiş ha.
Baby, you give me midnight.
Hazır mıyız?
Beynam'a gelmiş bulunmaktayız.
Mustafa Bey buyurun. Neredeyiz Mustafa? Mustafa neredeyiz?
Şu anda Beynam'ın tepesindeyiz arkadaşlar. Yaklaşık yarım saattir çok dik bir yokuş çıktık. 5,5 kilometre kadar. Şu anda en zirvedeyiz. Birazdan aşağı doğru ineceğiz.
Ne yaptık burada Mustafa?
Piknik yaptık, mangal yaktık. Yanımızda biz mangalımızı getirmiştik.
Yaklaşık 15 dakika önce şu tencerenin içi ağzına kadar doluydu. Dönüşümüz nasıl olacak?
Emre Hocam'ın şöyle bir fikri var. Köy yollarından bir güzergah söyledi. Dönüşte köy yollarından gideceğiz.
Bundan sonra geri döneceğiz. Dönüş yolculuğu 49 kilometremiz var. Yolda gördüklerimizi sizlerle paylaşacağız. Yol devam edecek. Görüşürüz.
Hoşçakal.
Sakin, sakin. Sakin, sakin. Ama siz de akıllıydınız.
Karşıya bak.
Siz çok akıllısınız. Hadi bakalım. <laughs> Sizde işimiz yok yok. Tamam, sakin, sakin. Sakin ol. Tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Dön, dön. Dön. Deniz sana biraz şey yaptı ya. Sakin, sakin. Sakin, sakin. Sakin.
Bisiklete biner, çay içmeyi sever. Helal olsun sana Emrah Uluer, Emrah Uluer.
Teşekkür ederim. Çok onur oldum. Sağ olun. Ne yapacağız şimdi? Yol bitti. Biz kaldık burada.
Ben geriye gitmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Durmak yok, yola devam diyorum. Eser sen bunu demen lazım.
Ama oğlum ben sana bir şey, şu karşıda gördüğünüz beyaz yola <clears throat> bizim ulaşmamız 2 saat.
Ya o kadar yakın olmadığı için geri dönmek mantıklı geliyor bana da.
Evet.
İyi hadi dön geri.
Nasıl keyifler?
Gayet yerinde.
Yerinde mi? Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. Evet arkadaşlar, veda vakti geldi. Buradan Mustafa Hocam, Deniz Hocam ve Emre Hocam'la vedalaşacağız. Eser Hocam'la biz yola devam edeceğiz. Gölbaşı'ndan ayrılıyoruz.
Evet.
Bu arada hemen ben bir kilometre kontrol yapacağım. Arkadaşlar tam 80 kilometre. Tebrik ediyorum. Deniz Hocam ve Mustafa Hocam tam 80 kilometre yol yaptılar.
Evet, Mustafa'yla yolumuz.
50 kilometre civarında Emre Hocam yol yaptı.
Biz de yolun kalanında iyi sürüşler diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. An itibariyle PTZ'deyiz. Kahvelerimizi yudumluyoruz.
Evet.
105 kilometre Eser Hocam yol yaptı bugün. 85 kilometrede ben yol yaptım. Yolculuğumuzu burada noktalıyoruz.
Görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın. Görüşürüz.